Hızlıca konuya giriş yapacağım. Bu sıralar üzerine düşündüğüm, yazdığım bir konu var. Hani hayatımda uyguladığım davranışlar üzerinde ve sonrasında gördüğüm değişimler üzerine. Hani iyi oluşum üzerindeki etkisi üzerine. Ve fark ettiğim konulardan bir tanesi özellikle bu danışmanlık oturumu. Yani seansından sonraki iyi oluş halimle veya genel halimle alakalı durumdu. Hani bir değişiklik oluyor ve bu değişikliği sağlayan şeylerin ne olduğu üzerine düşündüm aslında. Ve fark ettiğim konulardan birkaç tanesi şu oldu aslında. Danışmanlık seansı gerçekleştirdikten sonra bir anda işe yaradığımı hissediyorum. Sonrasında daha huzurlu hissediyorum veya bu benim bir değerim. Huzurlu hissediyorum. Huzurlu hissetmek değer verdiğim bir şey ve aynı zamanda iyi insan olduğumu hissediyorum. Yani iyi insan olmak tabii ki çok genel bir kavram. Bu benim kendi değerimle alakalı bir durum. Yani bu benim danışmanlık seansımla alakalı anlattığım bir durum. Birkaç davranışımla da hani bir anda değişim gördüğüm şeyler var. Yani en basitten hani genel geçer bir durum olabilir. Bir duş almak, belki yıkanmak. Hani insan duş aldıktan sonra bir temizlenir, bir hafiflenir, daha belki sıcak hisseder. Her aslında davranışın belirli oranda bize bir getirisi vardır. Yani iyi oluşumuzda, genel halimizde ve bazı davranışlar direkt bir değişim sağlar ve hani bu değişim öyle bir değişimdir ki hani vücut da bir hafifler, hatta birkaç saat hani o yaptığınız davranışın etkisiyle belki hani çok sevindiniz diyelim ki futbol maçı izliyorsanız, hani bir futbol maçını sevdikten sonra o hala futbol maçını konuşursunuz, onun neşesiyle, onun getirdiği hislerle yaşarsınız veya farklı aldığınız önemli bir haber, sizi sevindiren, neşelendiren bir haberden sonra veya neşeli bir sohbetten sonra, bir yakınınızla sohbetten sonra. Bunları inceliyor olmak güzel. Hani isterseniz siz de hani geçmişe dönük bunun üzerine düşünebilirsiniz. Hani yaptığınız, hayatınızda yaptığınız ve sonrasında iyi hissettiğinizi düşündüğünüz, hani öyle bir etki yarattığını düşündüğünüz şeyler üzerine düşünebilirsiniz. Çünkü bunları fark ediyor olmak güzel. Mesela ben bugünlerde bunun üzerine hep düşünüyordum. Hani bir danışmanlık seansı sonrasında biraz daha farklı hissettiğimi hep fark ediyorum. Yani iyi oluşum üstünde hani daha iyi hissediyorum, daha hafif, daha enerjik hissettiğimi hep fark ediyorum. Yani gün akşam olsa bile hani daha enerjik hissediyordum. Ve bunu hani düşünüyor olmak gerçekten düşündükten sonra şunu da yapmaya başladım. Hani zaman zaman hani danışmanlıklarımın sonrasında hani evde bazen yalnız kaldığımda veya herhangi bir sessiz bir ortamda hani bir danışmanlık seansındaymışım gibi, hani karşımda bir danışan varmış gibi o anı canlandırarak aslında bir anda yine o iyi oluşumla alakalı şeylerin değiştiğini fark ettim. Çünkü büyük ihtimalle hani benim değer verdiğim değerlere dokunuyorum. Hani dediğim gibi huzurlu olmak veya hani işe yarıyor hissediyor olmak veya iyi insan olmakla alakalı durum. Hani bu konuları sizler de düşünebilirsiniz. İstiyorsanız birlikte bunun üzerine düşünebiliriz. Hani yorumlarda bunu belirtirseniz. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.